Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere bir adet orijinal Tofaş'ın cam düğmesini, bir adet de yan sanayi cam düğmesinin LED değişimlerini göstereceğim. Yani buradaki aydınlatmaların değişimlerini göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bu düğmelerimizin üst kısımdan şu bastığı yerleri söküyoruz. Onu da sökerken şu şekilde bir tane küçük düz tornavida yardımıyla şuradan tırnağı var arkadaşlar. Tırnağından attırdığımız zaman gördüğünüz gibi çıkıyor. Ve arkadan buradan şu PCB'yi aşağıya doğru bastırdığımız zaman gördüğünüz gibi PCB'si geliyor. Aynı işlemi orijinalde de aynı şekilde düğmeleri çıkarttıktan sonra PCB'yi buradan bastırdığınız zaman ikisinin de LED'lerin baskılı olduğu PCB'ler çıkıyor arkadaşlar. Şimdi orijinal ile yan sanayi arasındaki LED farkını göstereceğim sizlere. Bakın orijinal yüzey montaj küçük bir LED'i var. Yan sanayinin küçük yüzey montaj bir LED'i var. Aynı şekilde orijinalin de var. Yalnız orijinalinin tek farkı bu LED'ler kısa bacaklı arkadaşlar. Bunlar uzun bacaklı. Gördüğünüz gibi şu tarafa doğru uzanan ayaklar bu LED'lerin artı ve eksi ayakları. Bu PCB üzerinde de artı ve eksiyi merak ediyorsanız zaten yan sanayisinde yazılmış arkadaşlar buraya artı diye. Ama yazılmayan olabilir. Bu kısımlar arkadaşlar artıdır. Bunlara şu şekilde tuttuğunuz zaman bu PCB'leri elinize, şuradaki kısımlar artı, buraya doğru uzanan kısımlar eksi arkadaşlar. Şunlar eksi, bunlar artı. Şimdi bu artı ve eksiyi tespit ettikten sonra diğer tarafa geçiyoruz. Şimdi bunun zaten diğer taraftan lehim yapma şansınız yok. Bunu bu şekilde lehim yapacaksınız. O yüzden buradaki artı ve eksi kısımlarını karıştırmazsınız. Ama bunun şimdi artı ve eksisi arkada kaldığı için eğer ölçü aletiniz varsa buraları ölçü aletiyle kontrol edip artı ve eksiyi tespit edebilirsiniz. Eğer ölçü aletiniz yoksa bakın şurası gördüğünüz gibi şuradaki artı pedinden via deliğinden alt tarafa geçiyor. Ve arkada buradan dirence geliyor. Dirençten yukarıya ve üst kısımda artı oluşuyor arkadaşlar. Aynı şekilde buradan via deliğinden buradaki ledin Üst kısmındaki artısına geliyor. Eğer bunu bilmiyorsanız iki ledin artısını da şu şekilde de kontrol edebilirsiniz. Ben bunlara takacağım ledleri arkadaşlar. Bir tanesine turuncu takacağım. Bu yan sanayilere turuncu takacağım. Orijinallere yeşil takacağım. Siz istediğiniz renk takabilirsiniz. Ben turuncuları şu şekilde bir oto teybinin ön panelindeki tuş aydınlatmalarından söktüm. Onlar da şunlar arkadaşlar. Yeşilleri şu şekilde RGB ledler var arkadaşlar. RGB ledler var. Bu ledlerin yeşil olanlarını. Bakın bunlar tane tane. Yani şunlar red, green, blue diye gidiyor. Ben buradan yeşil olanını söktüm. Siz bu şekilde led kullanacaksanız eğer bunların silikonsuz olanını alın. Bunlar dış cephe, silikonlu su geçirmez ledler arkadaşlar. Bunların bir de iç cephe için olanları var, silikonsuz. Alabiliyorsanız, varsa bulabiliyorsunuz arkadaşlar, silikonsuz olanını alın. Çünkü silikonlu da bunları sökmek biraz sıkıntılı. Yani sökerken şu üstteki parçayı da alabiliyorsunuz. Ve bu led zarar görüyor arkadaşlar, çalışmıyor. O yüzden bunların silikonsuzunu tercih edin. Ve şöyle küçük olmasına dikkat edin arkadaşlar. Aldığınız ledlerin bu şekilde küçük bir parça olmasına dikkat edin. Yani şu şekilde ledler de var RGB olarak, renkli olarak. Bunlar daha büyük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunlar yerlerine oturmayacaktır. O yüzden bu şekilde şerit ledlerden değil de şu şekilde renklere ayrı olan ledlerden alın. Veya yeşil bulabiliyorsanız, bunların böyle küçük ledli yeşili bulabiliyorsanız veya istediğiniz renk, hangi rengi kullanacaksınız ondan alın. Ama burada 3 renk seçeneğiniz var. Kırmızı, mavi ve yeşil. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Orijinal rengi olsun diyorsanız bunların yeşil olanlarını tespit edip sökeceksiniz. Şimdi bunları söktükten sonra artı ve eksisini nasıl tespit edeceksiniz arkadaşlar? Şu şekilde onu da göstereyim sizlere. Bir adet ölçü aleti. Ölçü aletimizi buzzer konumuna alıyoruz. Ve ledlerimizi arkadaşlar şöyle dokunduracağız. Gördüğünüz gibi ledimiz yandı. Bakın. Bu ledimizin arkadaşlar kırmızı probumuz artı, siyah probumuz zaten eksi. Tersine dokundurduğumuz zaman gördüğünüz gibi yanmıyor. Ama yönüne dokundurduğumuz zaman arkadaşlar ledimiz yanıyor. Ve bunu tespit ediyoruz. Bizim ledimizin şöyle göstereyim. Ledimizin arkadaşlar kısa olan içinde, yani küçük o gördüğünüz tarafı, şu tarafı artı, bu tarafı eksi arkadaşlar. Yani kısa olan taraf artı, uzun olan taraf, daha geniş olan taraf eksi. Şimdi arkadaşlar Orijinal cam düğmemiz üzerinden aydınlatma ledlerini bir sökelim. Hatta bunları sökmeden önce aydınlatmalarını görelim. Ne kadar bir ışık şiddeti var, onu tespit edelim. Eksiye eksiye bağladık. Artıyı da buraya dokundurduk. Gördüğünüz gibi cansız bir ışık şiddeti var. Şimdi biz bu ledlerin değişimlerini yapalım arkadaşlar. Şimdi bunu söktük. Yeşil ledimizin artısı buradaki ledimizin, söktüğümüz ledimizin yuvasındaki artıya gelecek şekilde buraya koyuyoruz arkadaşlar. Hatta bunu koymadan önce birazcık bu kısımlara lehim yedirelim. Lehimlerken bize biraz daha kolaylık olur. Gördüğünüz gibi ledimizi lehimledik fakat muhtemelen ledi bozduk. Aynen. O ledi bozduk. Şöyle yapacağız. LED'e mecburen şu şekilde bir çözüm uygulayacağız arkadaşlar. Çünkü söktüğümüz led gördüğünüz gibi uzun bacaklı bir led. Takacağımız led ise yüzey montaj olduğu için yani orijinal parça üzerinde biraz sıkıntı olabilir. Şimdi ben bu bölümleri bilerek kesmeyeceğim ki yapılan işlemleri siz de görün. Yani aynı hatalara düşmeyin. Yani şurada olsaydı buraya çok rahat lehimlemesini yapabilirdik bu ledimizin bu kısımlara. Ama bunun PCB'si gördüğünüz gibi biraz daha değişik bir yapıya sahip. Değişik bir yapıya sahip olduğu için o kısımda olmuyor arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Onun da çok pratik bir çözümü var. Hemen o çözümü de göstereyim sizlere. Şu şekilde bir küçük kablo arkadaşlar. İşimizi görecek. Hemen kablomuzu hazırlıyoruz lehim için.
Şöyle ucunu yukarıya doğru kaldıralım. Birazcık da fazlalığını kestikten sonra şu şekilde çevireceğiz. Hemen diğer sağlam olan ledimize buradaki kablonun altına şu şekilde yerleştirip kabloyu arkadaşlar üstten ledimize lehimleyeceğiz. Hemen onu da göstereceğim sizlere. Normalde arkadaşlar ben bunu sıcak hava tabancasıyla yapacaktım. Fakat herkeste sıcak hava tabancası olmayacağı için lehim aletiyle yapmaya çalışıyorum. Lehim aletiyle de oluyor. Sıkıntı yok. Her türlü lehimini attıktan sonra iş görüyor. Fakat birazcık böyle uğraştırıyor maalesef. Evet. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şuradan, bakın şuradan ledimizin artısına bir küçük ince tel parçası lehimledim. Şimdi aynı şekilde aynı işlemi ledimizin eksisi için de yapacağız. Şöyle tersten baktığımız zaman ortalı. Aynı işlemi eksi bacağı için de yapalım. Ve ledimizin montajını bitirelim. Bundan sonra da yan sanayi olan parçanın lehimlemesine geçeceğiz. Ve aynı şekilde aynı işlemleri yan sanayiye de uygulayacağız. Şu şekilde alt parçaya telimi lehimliyorum ve ledimin üzerine doğru kıvırıp şöyle fazlalığını keseceğim şimdi arkadaşlar. Şu lehim atmadan da göstereyim. Gördünüz mü? Bir tane tel şuradan buraya lehimledim. Şimdi bir tane teli de buradan buraya lehimleyip ledimin montajını bitireceğim.
Gördüğünüz gibi lehimin attım ve bu ledimizin montajı bitti. Şimdi arkadaşlar enerji verip şuradaki değiştirdiğimiz led ile buradaki orijinal led arasındaki aydınlatma farkını görelim. Eksi kutbumuzu bağlıyoruz. Artımızı da bağladığımız zaman şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Aydınlatma farkına bakın arkadaşlar. Değiştirmiş olduğumuz led çok canlı bir şekilde aydınlatıyor. Fakat yan sanayi olan orijinal üzerinde olan daha sönük kaldı. Bunun aynısını buradaki şuradaki ledimize de yapacaksınız. Ve bu ledlerimizin düğme aydınlatmasını değiştirmiş olacaksınız arkadaşlar. İşlem çok basit. Üzerindeki ledi söküyorsunuz ve diğer takacak olduğunuz ledin artısını eksisini tespit ettikten sonra şu şekilde benim yaptığım gibi küçük bir tel parçasıyla, yalnız fazla ısı uygulamamaya dikkat edin şu lede. Biraz önce gördünüz arkadaşlar, bu led arttan kalktı ve bozuldu. Yani çok fazla ısı uygulamamaya dikkat edin. Lehimi dokundurup bırakın arkadaşlar. Tuttuktan sonra çok fazla zorlamayın. Yani lehimi düzelteyim, çok çirkin bir yapı oldu gibi bir şeye girmeyin arkadaşlar. Çünkü bu ledler çok çabuk bozulabiliyor. Normalde bunları ısı tabancasıyla, hava tabancasıyla yapmanız gerekiyor. Sıcak hava tabancasıyla yapmanız gerekiyor. Fakat herkeste olmayacağı için ben bu şekilde lehim aletiyle yaptım. Ve aradaki farkı, aydınlatma farkını gördünüz. Aynısını da buna yaptıktan sonra bunu düğmenize takabilirsiniz. Şimdi yan sanayi olanı sökelim. Aslında yan sanayi olanda çok fazla bir sıkıntı yok. Yan sanayi olan oldukça güzel yanıyor. Şöyle göstereyim. Hatta bunu gördüğünüz gibi bu çok güzel bir şekilde yanıyor. Yani değiştirmeye gerek yok. Yani aynı işlemleri bunun üzerinde aynı şekilde yapıyorsunuz. Ama ben gene de sizin için ledine de zarar vermeden sökeceğim. Çünkü o ledi tekrar geri takabilirim. Bu turuncularla bırakmak istemiyorum. Belki de turuncularla bırakırım ama şimdilik belli değil. Sökeyim ben şu ledi. Göstereyim sizlere.
<clears throat> Sıcak hava tabancası olduğu zaman bu işlemler çok daha rahat oluyor arkadaşlar. Ama sıcak hava tabancanız yoksa, bakın bir tanesini sıcak hava tabancasıyla söktüm. Diğerini normal sökeceğim. Onu da şu şekilde söktükten sonra ledimizin artısına bakıyoruz. Üst taraf demiştik. Şimdi buradaki turuncu ledimizin artısını tespit edelim. Evet, turuncu ledimizin de artısını tespit ettik. Şu şekilde yerine lehimleyeceğiz. Turuncu ledimizi de yerine lehimledik. Şimdi tekrar bir artı eksi verip kontrollerimizi yapalım. Ha, pardon, şuradaki ledimiz yok. Tek ledle yapıyoruz bunu. Maalesef iki led olmamış. Yanmıyor. Hemen o ledi de yerine bir lehimleyelim. Bu ledimizin de değişim işlemi tamam arkadaşlar. Bunlara da bir enerji verip aydınlatmasını görelim. Hatta kameramın ışığını kapatayım. Gördüğünüz gibi aydınlatmaları da bu şekilde. Şuradaki yan sanayi olana da tekrar bir enerji verelim. Ve orijinal ile, pardon, orijinale de bir enerji verip takmış olduğumuz led ile kendi orijinal üzerindeki ledin farkını görelim.
Görüyor musunuz renk farkını? Şimdi bunu düğmenin üzerine takıp deneyeceğim. Ve düğmenin üzerindeki aydınlatmasını görelim. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, o bölümde videoyu kesmek zorunda kaldım. Biraz arıza tespiti yapmaya uğraştım. Çünkü şöyle bir şey. PCB üzerindeki, yani bunun PCB'sinin üzerindeki direncin arkadaşlar ayaklarından bir tanesinde soğuk lehim varmış. Kapağı taktığım zaman bu ledler yanmadı. Biraz onunla uğraştım. Ama gördüğünüz gibi yani şu an aydınlık olmasına rağmen hava gayet güzel ve canlı bir aydınlatması var. Şu kablomuz gidiyor sanırım. Yine aynı şekilde sorun çıkarttı alttan. O direncimizi değiştiririz. Sıkıntı değil. Ama gördüğünüz üzere çok güzel bir şekilde yandı. Gayet de canlı. Gündüz gözüyle bu kadar parlak gözüküyor arkadaşlar. Söndürdüm. Farkı görebiliyorsunuz. Bunların LED değişimleri de bu şekilde yapılıyor. Şimdi şu değiştirdiğimiz turuncuların da bir aydınlatmasına bakalım. Zaten bunları arkadaşlar söktükten sonra ters takma şansınız yok. Şu kısımlardaki ayaklardan arkadaşlar tırnakların bir tanesi kalın, bir tanesi ince. Kalın olan tırnak iç tarafa, ince olan tırnak dış tarafa geliyor. Yani bunu söktükten sonra ters takma gibi bir şey söz konusu değil. Yani onlara dikkat edin.
Şimdi şu alttaki parçasını çıkartalım. Aynı şekilde buna denk gelecek şekilde toplayalım. Düğmenin arkadaşlar en sol ucu artı, şu şekilde tuttuğunuz zaman soket yapısını kendinize, en sağ ucu eksidir arkadaşlar. Ve bunlar da şöyle göstereyim, turuncular da. Şimdi gün ışığı olduğu için turuncular kamerada pek belli olmuyor. Ama çıplak gözle baktığınız zaman gayet güzel, hoş bir görüntüsü var. Ama şu şekilde karanlık yaptığımız zaman gördüğünüz gibi onlar da gayet güzel bir şekilde aydınlatmayı sağlıyorlar. Bu düğmelerin de LED değişimleri bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.